Kaldır! Kaldır! İndir! Kaldır! İndir bakayım.
Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı günü, piyasanın ortak beklentisi faizi sabit bırakacağı biçiminde yüzde ellide. Ve zaten şu anda gündemdeki soru faizi arttıracak mı arttırmayacak mı değil, faizi ne zaman indirecek? Şu anda en çok sorulmaya başlanan soru, çünkü zaten oluk oluk sıcak para geldi ve şimdi bu kadar sıcak para Türkiye için dengeleri bozdu ve belki de bir indirime artık gitmesi gerekiyor. Ne zaman? Morgan Stanley, Amerikan Yatırım Bankası bu konuda bir yanıtı var. Yeni bir Türkiye raporu yayınladı Morgan Stanley. Buradaki dolar T L tahminine de birazdan geleceğim ve Morgan Stanley Kasım'da ve Aralık'ta arka arkaya Merkez Bankası iki indirim yapacağını düşünüyor. Yarın sabit bırakacağını o da piyasa gibi bekliyor ve Kasım'da ilk indirimin, Aralık'ta ikinci indirimin yapılacağını ve iki yüz elli baz puanlık iki indirimde seneyi politika faizini yüzde kırk beşte bitireceği düşüncesinde. Tabii ki politika faizi inerse bu mevduat faizlerinde de kredi faizlerinde de düşüşe yol açar. Ama Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, diyor ki pratikte faiz indirimi zaten yapıldı. Çok ilginç. Gerçekten de dünkü videoda aktarmıştım. Mevduat faizlerinde düşüşler var. Benim aldığım bilgiye göre iki üç puan ve Erdal Sağlam'ın Ankara gazetecisi aktardığına göre altı yedi puanlık son bir iki haftada düşüşler gördük mevduat faizinde. Ve Hakan Kara diyor ki işte zaten pratikte faiz indi. Ne demek bu? Merkez Bankası'nın haftalık repo faizi, politika faizi yüzde elli de orada değişen bir şey yok. Ama gecelik faiz gerçekten de düştü. Gecelik faiz Merkez Bankası'nın Mart ayındaki faiz arttırımı sonrasında yüzde ellinin üzerine çıkmıştı. Burada görüyorsunuz uzun bir süre boyunca yüzde ellinin üzerinde yüzde elli iki elli üç civarında seyretti. Ama bir süredir yüzde ellinin altına indiğini görüyoruz. on yedi Mayıs tarihinde yüzde ellinin altına indi gecelik faiz. Ve o günden bugüne yüzde ellinin altında kalmaya devam ediyor ve gecelik faiz düşünce, fonlama faizi bankaların düşünce mevduat faizi de düştü. Morgan Stanley raporuna geri dönelim. Burada belirttiğim gibi yıl sonu dolar T L tahmini de var. Dün aktarmıştım. Bank of America sene sonunda doların otuz sekiz lira olmasını bekliyordu. Morgan Stanley de bu yılı doların otuz altı lirada bitirmesini bekliyor. Bugün dün bıraktığımız seviyede, dün de önceki gün bıraktığımız seviyedeydi dolar ve euro. Dolar bugün bankalar arası piyasada otuz iki nokta on sekizde, dünkü videoda otuz iki nokta on dokuzda demiştim. Kapalı çarşıda serbest piyasada otuz iki nokta sıfır sekizden satabiliyoruz. Düne göre altı kuruşluk bir yükseliş var ve otuz iki nokta on bir liradan doları alabiliyoruz. Euro ise yine çarşıda otuz dört nokta altmış dokuz lira, satış fiyatımız otuz dört nokta yetmiş sekiz lira. Şimdi faiz arttırımları, yani Merkez Bankası'nın arka arkaya yaptığı arttırımlar ve son olarak işte Mart ayında yüzde elliye kadar yükseltmesi Türkiye'ye sıcak para girişinin bir anda artmasına yol açtı. Bu belki iyi tarafı ama diğer taraftan ekonomide de ciddi bir yavaşlamaya neden oldu.
Faizler artınca şirketler kredi alamaz hale geldi ve tüketiciler de bu arada kredi alıp mal alamaz hale geldi. E bunun sonucu, doğal sonucu ekonominin yavaşlaması. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nin başkanı Nadir Küpeli'nin bir uyarısı vardı bugün. İşler kötüye gidiyor, firmalar satış yerine stoğa başladı diyor. Yani şu anda satışlar çok azaldı ve şirketler stoğa çalışıyorlar ama bir noktada stoklar dolunca elbette üretimlerini azaltacaklar. Hatta belki de bazı fabrikalarda vardiyalar azalacak. Bazılarında belki de üretime ara verilecek. Bank of America'nın dünkü raporunda, dünkü raporunda dolar T L tahminini görmüştük ama aynı raporda ekonomideki bu yavaşlamanın daha ne kadar süreceğine dair de bir tahmin vardı. Bank of America diyor ki ekonomideki yavaşlama yaz aylarında da sürecek. Geçelim altına. Altın, ons altın iki bin dört yüz doların altına indi bugün. Şimdi bugün gece Amerika'da Fed'in son toplantısının tutanakları açıklanacak. Onun öncesinde biraz endişeli bir bekleyiş var. Bu arada Amerikan devlet tahvillerinin getirilerinde yeniden yükselişler görüyoruz. Bugün on yıllık tahvilin getirisi yüzde sıfır nokta kırk civarında yükseldi. Ve tahville altın biliyorsunuz birbirinin rakibi. İkisi de sağlam enstrüman ama Amerikan devlet tahvillerinde işte faiz var, altında faiz yok. Ve bunlar yani Amerikan tahvillerinin getirisindeki faizindeki yükseliş ve bu arada bu tutanaklar öncesindeki endişeli bekleyiş kar realizasyonunun bahanesi oldu. Bu arada jeopolitik risk de biraz azaldı. Zaten iki bin dört yüz elli dolara çıkmasının arkasındaki ana sebep bu haftanın başında İran Cumhurbaşkanı'nın ölümüydü. Onun ölümü sonrasında beklenmedik bir gelişme olmadı. Jeopolitik risk de biraz azaldı. Bütün bunlar işte kar realizasyonuna bahane verdi. iki bin dört yüz doların altına ons altın geriledi. iki bin üç yüz seksen beş dolarda şu anda çarşamba akşamı. Kapalı çarşıda da dün iki bin beş yüz liranın üzerindeydi. Şu anda satış fiyatımız da alış fiyatımız da iki bin beş yüz liranın altına inmiş durumda. Hatta iki bin dört yüz doksan liranın da altına inmiş durumda fiziki gram altını alış fiyatımız. Ons gümüşte otuz iki doların üzerindeydi dün. Bugün otuz bir doların üzerine geriledi. Onda da bir dolar civarında düşüş gördük. Ama böyle kısa vadede böyle hareketler normal bütün varlıklarda. Yönü fakat dünkü videoda aktardığım üç sebepte, yani bir Fed'in beklenen faiz indirimleri, iki jeopolitik risk ve üç bu arada Çin Merkez Bankası başta olmak üzere merkez bankalarının altın alımlarının sürmesi nedeniyle altının yönü ve altın ve gümüşün yönü yukarı gibi görünüyor. Ethereum'da büyük gün yarım. Ethereum ikinci büyük kripto para piyasa kapitalizasyonuna göre ve Ethereum'un spot fiyatına dayalı endeks fonları kurmak için BlackRock gibi büyük şirketlerin yaptıkları izin başvurularından ilkine yarın Amerika'nın S P K'sı, Finansal Düzenleme Otoritesi yanıt verecek ve yarın evet diyeceği beklentisiyle iki gündür bir rally var Ethereum'da. Dünkü videoda görmüştük, yüzde yirmiden fazla yükselmişti. Bugün yatay bir seyir görüyoruz. Yarın dananın kuyruğu Ethereum'da kopacak. Eğer reddederse S E C bir miktar, epey bir miktar düşüş Ethereum'da görebiliriz. Kabul ederse bir miktar daha yükseliş büyük olasılıkla göreceğiz. Ama unutmayalım ki yarın evet dese dahi hemen bu Ethereum fonları devreye girmeyecek. Çünkü bu prosedür biraz daha uzun prosedür. S E C'in daha sonra bir onay daha vermesi gerekiyor fiilen bu fonların devreye girmesi için. Dolayısıyla yarın evet dese dahi önümüzdeki haftalar, aylar bu bekleyişin sürmesine sahne olacak. Evet, kripto paralarda yarın büyük gün. Amerikan borsalarında ise bugün gece yarısı büyük gün. Çünkü bugün Amerikan borsalarının en büyük piyasa kapitalizasyonuna göre üçüncü şirketi Nvidia, yapay zeka denince akla gelen şirket gece bilançosunu açıklayacak. Çok önemli çünkü burada görüyorsunuz Nvidia öyle bir solladı ki son işte bir seneden fazla sürede Nasdaq'ı ve S and P beş yüzü ve bu borsalardaki özellikle de yapay zeka hisselerindeki ralliye lokomotiflik yaptı. Bugün piyasa beklentilerinin üzerine çıkarsa bilanço verileri yükselişin devam ettiğini görürüz. Ama beklentilerin altında kalırsa orada da bir kar realizasyonu bu gece görülebilir. Nvidia bu arada Amerikan borsalarında birçok endeks fonunda ciddi ağırlığa sahip. Yani Nvidia'ya yatırım yapmak yerine mesela yapay zeka E T F'lerine, endekslerine, endeks fonlarına yatırım yapabilirsiniz. Mesela burada görüyorsunuz paylarını Nvidia'nın Strive yarı iletken E T F'inde kodu S H O C yüzde yirmi yedi nokta yirmi dokuz paya sahip. Esoterica Next Generation Ekonomi Endeks fonunda yüzde yirmi yedi nokta sıfır altı, VanEck'in yine Chip Endeks fonunda yüzde yirmi nokta seksen, Grizzle'ın büyüme E T F'inde yüzde on dokuz nokta doksan beş ve bu arada American Century Dynamic Growth, yani bu da bir büyüme endeks fonu, orada da yüzde on beşe yakın paya Nvidia sahip. Yani Nvidia'ya yatırım yapmak yerine bu endeks fonlarına da yatırım yapmanız mümkün. Borsa İstanbul'a geçmeden önce bugün içeride yurt içinde bilinmeden geçilmemesi gereken önemli bir haber. Kar ya da zarara bakılmadan tüm şirketlere yüzde on beş civarında asgari kurumlar vergisi getirilmesi yönünde bir çalışma ekonomi yönetimi tarafından sürdürülüyor. Önümüzdeki dönemde borsadaki şirketleri de etkileyecek bir gelişme olur. Bugün borsa sabah iyi başladı. yüzde sıfır nokta otuz iki artı on bin dokuz yüz otuz. Bütün gün dalgalı bir seyir gördük daha sonra. on bir bin üzerine çıktı ve on bin sekiz yüze kadar indi. on bir bin yirmi dördü gördü bu arada en yüksek. Arada yani bu iki seviye arasında birkaç kez dalgalandı. İnişli çıkışlı bir gündü. Fakat yine de alışlar hakimdi.
Dünün iyi olan sektörlere bugün satış yedi. Banka, turizm, ulaştırma, holdingler, yani yabancıların aldığı en sektörlere bugün satış geldi. Ve Bank of America'nın özellikle bankalarda büyük bir satışı vardı. Türk Hava Yolları'nda da yine büyük bir satış yaptı. Gün sonunda banka endeksi yüzde bir nokta yirmi altı eksi, sanayi sıfır nokta yetmiş yedi artı. Dün sanayi eksiydi biliyorsunuz. Normal endeks, yani ana endeks yüzde sıfır nokta sıfır dört artı yatay ve on bin sekiz yüz doksan dokuzdan kapattı. İşlem hacmi biraz düştü düne göre yüz yetmiş üç milyar lira ama dünkü çok olağan dışı bir işlem hacmiydi. Dün Yapı Kredi'nin satışı haberi nedeniyle büyük bir işlem hacmi dün görmüştük. Yani görüntü aslında borsa on bir bin üzerinde kalmakta zorlanıyor. Ama işte alımlar da sürüyor. Bank of America'nın satışına karşı bugün T E B Yatırım'ın bayağı bir alımı vardı. Yabancı alımı görünen bir bir milyar üç yüz elli milyon liradan fazla. İş Yatırım'ın da bir milyar altı yüz milyon liradan fazla alımı vardı. İlk beş, yani en fazla alan ve satanları mahsuplaştırdığımızda bir milyar altı yüz milyon liradan fazla artı olduğunu görüyoruz. Bu da aslında borsaya para girişinin devam ettiğini bize söylüyor. Yani bir kağıt değişimi şu an borsada yaşanıyor gibi. Pozitif bugün ayrışan sektörler spor, KOBİ sanayi, inşaat, bilişim. Hacimli pozitif ayrışan hisseler B J K yine tavan. Kozalar son dönemde kötüydü, bugün iyiydiler. Emlak gayri, bunların yanı sıra Emlak gayri, Astor, Gübre, Tofaş, Kardemir, Turkcell, Türk İlaç, Doğan Holding, Jantsa, Enka, Hektaş, Arçelik, Alarko. Bunlar bugün pozitif ayrışanlar, hacimli ama. Negatif ayrışanlar sektörler bir kere bankalar ve işte biraz önce belirttiğim gibi ulaştırma holdingler. Bankaların yanı sıra Türk Hava Yolları ve holdingler, yani Koç, Sabancı ve Petkim, Sasa, Agrot, Agrot taban oldu. Katılım Evim tabana yaklaştı. Adel, Reeder, Boğaziçi Beton yine bugün negatif ayrışanlar arasındaydı. Yarın destek on bin altı yüz elli değişmedi, direnç değişmedi on bir binde ve bugün kimlerin aldığını sattığını görmüştük. İş Yatırım, Tüpraş, İşçi, Garanti Gübre, Akbank bugün aldı. T E B Yatırım, Garanti, Türk Hava Yolları, Akbank, Sahol aldı. Ve Bank of İşçi, Akbank, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Koç Holding sattı. Para girişi olanlar Tofaş, Tüpraş, B J K, Gübre, Emlak Konut, Turkcell, Koza Altın, Ford Oto, Migros, Zorlu Enerji. Para çıkışı olanlar Türk Hava Yolları, İşçi, Akbank, Yapı Kredi, Sahol, Garanti, Koç Holding, Koç Metalurji, Şekerbank ve Ereğli. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte yirmi otuzda tekrar görüşmek üzere.